Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Slither.io videosu çekiyoruz. Kimle çekiyoruz?
Benimle.
Evet arkadaşlar, yanımda ablam var. Bugün o Slither.io oyununu yorumlayacak ve onunla birlikte oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım. Kullanıcı adımız Böcek. Böcek yazacaktık da böcek oldu. Ablamın yoğun istekleri üzerine böcek yazıyorduk. Evet arkadaşlar, Slither.io çoğumuz biliyor. Play Online ve Play Again diye iki seçenek var. Biz abla önce hangisini oynayalım? Play Again mi? Play Online mı?
Fark etmez.
O zaman Play Again'de oynayalım. Ve arkadaşlar buradan değiştirebilirsiniz rengini. Abla bak. O kadar renk şeyi yapıyordun.
Ha, o ondan mı oluyormuş?
Hı. Rengarenk olsun bence bizimki. Güzel olur. Evet, sizin bayağı bir zamanınızı alacağım böyle arkadaşlarım. Yani bunu yapmak istiyorum. Evet, bu nasıl?
Güzel.
Evet arkadaşlar, kendimizi rengarenk yaptıktan sonra Play Again'e geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bu biziz. Evet abla, yorumlarını alalım.
Ben sevmiyorum bunları.
Nesini sevmiyorsun?
Çünkü böcek.
Evet, ablamın uğur böceklerine karşı bile bir korkusu olduğu için kendisi <laughs> acayip tırsar böyle şeylerden. Değil mi abla?
Evet.
<laughs> Allah'ım delireceğim. Bir de evet diyor. Arkadaşlar biz bir tane çektik. O bayağı, onda bayağı uzun olduk arkadaşlar. Onda da ismimiz aynıydı ama onu 15 dakikadan uzun olduğu için yüklemedik. Yani yükleyemedik. O yüzden öyle. Ama o kadar da abartmayalım. Birinci falan da olmadık. Şunların denen şey kimse abla bak. Öbür oynadığımızda da Nine yazıyordu birincide. Bu hiç mola vermiyor mu bir tane oynamaya? Gerçi mola verse de kim onu şey yapacaktı? Her türlü olur bu Slither.io değil mi?
Bence her türlü gıcık yani. Baksana etrafta bir sürü böcek sürünüyorlar. Hı, iğrenç. Hiç tarzım değil. Al öldük.
Niye bir daha oynama hakkımız yok mu sanki?
Bence yok.
<laughs> Evet arkadaşlar, ablamın en çok yapamayacağı şey oyun tasarlamak. Arkadaşlar oyunu bir kere oynarsınız bitti gitti. Oyun moyun kalmadı. <laughs> Bu sefer de Play Online oynayalım. Ne dersin?
Sen diyene kadar senin gibi internet. Evet arkadaşlar, muhtemelen bir 15 yıl sonra <laughs> yeniden görüşmek dileğiyle. Hadi ya. Üf. 15 saat burada. <sighs> Abla internete bir şey mi oldu?
Yo.
4 çekiyor, bağlanmıyor.
Anca demek ki.
<sighs> Harikasın Silterio. Alkışlıyorum. 4 çeken interneti çekmiyor. 4 çeken interneti çekmiyor muamelesi yapmayı beceriyorsan aferin. Daha da başka bir şey diyemeyeceğim. Ah, arkadaşlar biz yeniden çıkıp gireceğiz. Sonra ismimizi yazacağız. Sonra play again'e tıklayacağız. Biz biraz uğraştıktan sonra siz geri dönün. <laughs> Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer play online'a basmak gibi bir hatada bulunmayacağım.
Evet.
Skinimizi değiştirelim mi? Yani görüntümüzü.
Fark etmez.
Bence böyle çok tatlı da çok iç içe gelmeye başladı. Hem şey hem de iç içe geliyor. Çok acayip değil mi arkadaşlar? Ay. Aa! Aa! İğrenç. Tamam ya. Bir şey bulacağız artık. Yani bu olak. Ne yapacağım yani ben? Play again. Abla bak, minnacık solucan. <laughs>
Hiç tarzım değil o solucanlar. Hiç sevmedim.
Ama sonra seni yerler değil mi? Kaç sen kaç. <laughs> Saçma sapan bebek muamelesi uyguluyorum. Çok saçma. Aha. Der misin? Seni yüklemeyeceğim. Boşuna reklamını vermekle de uğraşma. İnternetimi yeme. Evet arkadaşlar, gayet şey. Abla bak. Kıvrıla kıvrıla.
Mor balık kıvrıla kıvrıla gidiyor.
<laughs>
Bak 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 şu mineye bak mine.
Açıkçası şu Gabby denen arkadaşın görüntüsünden iğrendim. Ciddiyim. O ne biçim bir şey ya. Üf. Arkadaşlar Agario'da takım yapabiliyor musunuz? O galiba mobilde olmuyor diye biliyorum. Çok saçma. En mantıklısı mobilde olmasıydı da. Şu kadar abla, şu kadar halimde de benden daha uzunları sarmaya çalışıyorum. Arkadaşlar birinci falan olmamıştım ben öbür oynadığımızda ama yani nasıl desem bu arada Nune değişmiş. Yerini Mat ne? Okusana abla.
Matuhka.
Hadi da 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 da. <laughs> Japon şey gibi. Hadi da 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 da.
Değişik.
Çinli Çinli. Funny names Max o ne be? Ben ciddiyim, o ne? Abla biliyor musun? Hani Agario var ya, bir de Agar TC yapmışlar. Ay. Sinirlerim bozuldu ha. Kırmızı. Sarı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Ablamın ağzını bıçak açmıyor.
Şu an adapte olamıyorum da o yüzden.
Adapte olamana da olamamana da sana da başlayacağım. Ciddiyim. Kendi kendine gitsin arkadaşlar. Hiçbir şey yapmıyorum. İşte ikinci dakikasında, daha doğrusu ikinci saniyesinde öyle. <gasps> Yeter. Senin yüzünden internetimi kapatacağım. Yani bir film kapatacağım. Bir kere daha şansımızı deneyelim Play Online. Ay inşallah bu sefer olur. Aha. Evet arkadaşlar. Play Online'a bu sefer girebildik. Kesin hemen öleceğiz. Ayrı mesele. Evet arkadaşlar, biz ablamla bazı şeyler... Oh, <laughs> oh ne? Bazı deneyimler yapacağız. Bunların da ayrı bir klasörü olacak. Bulmak isteyen. Serimizin adı ne olsun abla?
<laughs> Neyin?
Biz seninle hani her cuma şey çekeceğiz ya, oyun videoları.
Evet.
Onun bir oynatma listesini yapmak istiyorum. Adı ne olsun?
Bilmem ne olsun.
Evet arkadaşlar.
Şatilli olsun.
Ne olabileceğini ise yazarsanız mesela oyun değerlendirmeleri falan ne dersen artık. Ha bir de telif hakkı olan oyunlar var. Ay. Aa, abla bize Dumpwise duruyor mu? Sildik mi?
Sildik herhalde.
<laughs> Evet arkadaşlar. Videoyu bitirir bitirmez biz <laughs> benim oyun klasörümdeyiz. Silmedik galiba. Ben silmedik diye hatırlıyorum da klasörde de hiç rastlaşmadım. Şimdi 10 dakika olmuş. Kendime 2 ya da 3 dakika falan diyorum. <laughs> Evet, ablamın bu oyunu sevmediğini öbür videoda daha iyi anlamıştım. Şimdi hiç konuşmuyor. Adapte olamıyor canısı.
Çünkü telefonla ilgileniyorum.
Sen demedin mi? Sonra çekeriz o 15 dakika geçti diye. Ama arkadaşlar onun o kadar büyük olması normal miydi? Bari ses yapma video. Arkadaşlar seneye büyük ihtimalle Sims çekebiliriz ama hani bilgisayardan çekmek değil. Bildiğiniz <laughs> telefonda alacağız, bilgisayara koyacağız. <laughs> Ne diyorsun abla?
Sana katılıyorum bebeğim.
Hadi çekmiyorsun. Hadi ilgilenmiyorsun. Ya insan bari şey yapar ya. Üf. Aha. Aa! Git. Evet arkadaşlar biz bu videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar artık her cuma ablamın oyun yorumları ve benim oyun oynamalarımla karşınızdayız. Her cuma çekmeye çalışacağız. Tabii ki çekemediğimiz zamanlarda olacak. Her neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve isteklerinizi yazmayı unutmayın. Sizi seviyoruz. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar bu serinin devamlı gelmesini isteyenler lütfen yorumlara yazsınlar. Çünkü açıkçası ben çok eğlendim ablamın börtü böceklerinde. <laughs> Her neyse arkadaşlar.
Börtüyle böcekle işim olur ya.
İş olmaz belki ama oyun olur. <laughs>
Kımıl kımıllar.
Evet arkadaşlar hoşçakalın.